Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hem yüz yüze Ankara'daki bizim yapacağımız etkinlikle ilgili bilgi vereyim dedim. Hem de YouTube'da Mayıs ayında ne yapacağız? Bunlarla ilgili size bilgi vereyim dedim. En azından yol haritamızda belirleriz. Ha, arkadaşlarımız özellikle bunu çok istiyorlar. Hocam T Y T fulleme serimiz ne zaman başlıyor? Arkadaşlar çekimlere başladım. Vallahi başladım. İnşallah üç Mayıs'ta ilk videomuzu yayınlayacağız. Tamam. Yani bundan müjdesini şimdiden size vereyim. Bir de ekstradan on iki Mayıs'ta da T Y T branş deneme kampımız başlayacak. Hafta yaklaşık üç tane yapacağız. E, alternatif yayınları satış linkini ve e, Türkiye'deki e, bayilerin e, linkini açıklamalara bırakacağım. Açıklamalara bakın. Tamam. on iki Mayıs'ta T Y T branş denememiz ve üç Mayıs'ta da T Y T fulleme serimizi başlatacağız. Bilginiz olsun. Hadi geldik Ankara'mıza. Biliyorsunuz arkadaşlar <laughs> Orta Doğulular e, matematik kurs merkezi açtım Ankara'da. Tam da Kızılay'ın göbeğinde. Hayırlı uğurlu olsun alırım. Kızılay'da, Ankara'da olan tüm arkadaşlarımızı e, kahve içmeye, çay içmeye bekliyorum. Oradayım, bilginiz olsun. Şimdi iki Mayıs'ta Ankara'da bizim T Y T matematik deneme kampımız başlıyor. Hafta bir tane deneme çözeceğiz. E, konu özetli olacak. Ben konuyu anlatacağım. Yani biz size deneme verip de çözün demiyoruz. Birinci sorudan başlıyoruz. Arkadaşlar birinci soru konusu budur, sorusu budur. Mükemmel bir seriye başlattık Ankara'da. Valla bizim matematik kurs merkezimizin de ilk etkinliği olacak, bilginiz olsun. Toplam altı deneme her cuma günü e, zaten e, arayıp çok rahatlıkla bilgi alabilirsiniz. Zaten size bilgi veririm. on beş Mayıs'ta da yine A Y T matematik deneme kampımız başlıyor. Bu da toplam dört tane denemedir. Bilginiz olsun. Bir de dört Mayıs'ta bir günlük limit türev integral kampı yapacağız. Sabah dokuz buçukla akşam beş buçuk arası. Valla tüm limit türev integrali bitireceğiz. Onu da size bilgisini vereyim dedim. Bunların hepsi Ankara'da olacak. Aa, aa. Tamam. Bilgi <laughs> alabilirsiniz. Bir de dedim ki Mayıs'ın son haftasında İzmir'de kampım olacak. Onu da formunu açıklamalara bırakacağım. İzmir! Eğer kampa katılmak istiyorsanız formu açıklamalarda doldurun. Mayıs'ın son haftası gibi üç günlük bir kampımız olacak. Bilginiz olsun. Bu kadar da. Bu arada kanalımız dokuz yüz bin aboneyi geçti. Teşekkürler ya da geçmek üzere <laughs> bilmiyorum. E, tabii ki sizin sayenizde İnşallah kanalımız bu Haziran sonu itibariyle bir milyon da yaparsınız. Zaten sizler yapacaksınız. E, inşallah olacak. Her şey için teşekkür ettim. Her şey için teşekkürler. Haydi. Dediğim gibi hem T Y T adına, ha A Y T son tekrar videomu da çektim, bilginiz olsun. Onda Mayıs'ın on beşi gibi yayınlarım. Onu da yazmadım ama bunda müjdesini size vermiş olayım. Bu kadar da. Hadi sınav yolunda başarılar. İnşallah hepiniz hak ettiğiniz, istediğiniz yerleri, istediğiniz bölümleri kazanırsınız diyeyim. Hadi görüşürüz.